kahretçe TV osurgan otu giderken ha. Evet. Barış White tutacak demiştin. Ee, bizim ekip burada. Ben ne zaman White tutacağını söyledim. Demedi bu arada. Yani reklam çalışmaları görüldükten sonra tutulmayacak moduna dönüldü. Evet ben her zaman White Drift'in <laughs> tutmayacağını söyledim. White Drift tutmayacak. Çünkü abi, alakası olmayan kanallara alakasız reklamlar veren beyin beyni olmayan bir yot çalışanları var. Eğlenceler. Yani ben her zaman bunu söyledim. Ne zaman ben White Drift'in tutacağını söyledim arkadaşlar. Bir kendimize gelelim. Söylediğimi düşünmüyorum. Belki ilk çıktığı zamanlar şey demişimdir. Ya yani tutacaktır ilk başta. Ondan sonraki duruma göre düşecektir demişimdir ki bu dediğim gibi oldu zaten. Ama ben tutacağını söylemedim. Senin çok. Naruto'cum sen de bu hakis yoksa gibi yoksa boş yere vurma da. Yani bizim göz <gülüyor> bozma. <gülüyor> <gülüyor> bozma. <gülüyor> du, misal, du, kurumuş Bekliyorlar yola. ağzını hala yeter. Vardı abi ara çıksa ben niye yok? birkaç tane daha. Ben at yok. Vallahi benziyor her şey gel. <laughs> <laughs> Al işte gele bak. <laughs> sen, sen, <laughs>

Kalp attı ya öyle bir şey var ya çocuklar sana kalp atmış. Nasıl yapıyor lan onu? <laughs> Atlı kıran mi? Walking <laughs> <laughs> Dead kardeşim. Ulan o Dead'a ben benziyor <laughs> lan. O mu lan o? Oo. Walking Dead. Sen oyunu <laughs> arıyorsun. gidip yeni sezon çeksene. Oha nasıl gelmiş abi o? Ben nasıl abi orada tabii o, güldür güldür yeni sezon o, çeksene diyorum. Abi. Abi, ben. abi sen oyundan arıyorsun gidip yeni abi, sezon bu, çeksene. Var. 5 vereyim 5.56 verecekmiş. <laughs> Arda işte bu Arda. Köze bakıp geliyorum. Of. Mik, mik sendeyiz. Götüme <laughs> bak ne? Dostlar Alperen'i de kıyamadım. Onu bir arabaya bırakacağım. Muhammedçiler çok ee, çok teşekkür ederim ki bağışın için. Benle. Onu ben bir, bir arabaya sen. bırakayım. Zaten kimseye ateş etmedi. Sıkıntı yok. Alan dışında bırakmaya kıyamadım kardeşim. Aptal. Ay. Ulan be Vural. Oha <laughs> oh. kendi de ölüyordu abi o nasıl bir şey <laughs> <laughs> sana... Bir de da lootluyor. Bir de adamı lootlamasını <ben> beğendim. <gülüyor> <gülüyor> Arka değil abi şu an hala? Ne yapayım? Bak, bak. hareket. bu Çato işte. Ya. Ne yapayım Seviyorum piçi. Ben, ben de Aynen. ne yapayım? Tek Bunu atın TikTok'a falan atın. Burayı kesin arayın onu Bak. Atar gider yapmayın arkadaşlar. Ya Arkadaşım. buna da bayılıyorum. Arap bayrağı koymuş bir de artık. Oğlum küfür etme lan. Farkı kesin da var Muhammed Muhammed'in teşekkür abi. tekrardan hayırdır Muhammedçiler. Olur olur. İsmini söylesene lan Yusa. Hayırdır oğlum Tamer lan. Tamer mi? Ha, hayırdır. Tamer nikinle nikin oyun nikinle lan ismini ne yapayım ben senin. Hile var değil mi ya <laughs> oğlum ağlama küfür etme bak söyle bana ismini ipe dizeceğim seni adın ne adın senin adın ne oğlum bak şu an vurdun benim adım senin adın ne poçinkiye gel diyorsa ben poçinkiye atlayacağım hadi ne bana bir söyle nickini Tamer avcı seni avlamaya geliyorum. kimlik numaran da yazsaymışsın kanka adam vuruyor mu lan yoksa bunu aa Tamer ne yapıyor lan? Tamer ne oldu lan? <laughs> <laughs> lan çok iyi çok <laughs> çok iyi bu arada. Tamer notuna bak lan. Peki 110 idi. Direkt buradan abi on, onların karşısını köprünün öbür tarafına geçip bunların karşısını alabilir. Bu ne ya? Adamlar resmen gel vur diyoruz ya. çıkmıyor <laughs> onlar. <laughs> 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 Güzel yapmışlar bunu <laughs> tactik baby şey <laughs> ne yapıyorsun lan cemi İşte yıllardır bekledi Bu zat bu zat bu zat da olur Onu da al hadi be Çok iyi bu arada Bu arada buz olsaydı arabayı takla attırırdı Fark ediyor ama geç fark ediyor Yani evet biraz sıksa direkt sol oynayabilir aslında Cim ben bunu yapmıştım ben kanka. Yapmıştım ya abi. ben, de yapmıştım. Abi, ben de yapmıştım. Girize benim kanalda Cimi Güzel bir AVM vuruşu. Adam göster kardeşim bana. Bak tek elle vuracağım bir de. Kalsın. <laughs> Şu an <dönüşüm. gülüyor> tek atman lazım. Tek elle dediğini beğendim ha. Hadi. Hadi. Atadan tekil. bir <laughs> de 4 uçak ne kadar abi diyet. Atma damağa 4 uçak <laughs> <Uçak>. Geliyorum. <laughs> Bana uçakları vereceksin. 4 <laughs> uçak. Bu video girdikten sonra uçakları atacaksın. <laughs> Başa sabit diyeceğim. Buraya. <laughs> <laughs> Aa bak gördüm. Canlı oynamayı seviyorum ya. Gerçekten de Uskot'ta bu ara en Aa, fazla neyin zevk neyin aldığım adamlardan bir tanesi. Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok... <laughs> Vurdum da bu arada. Osurgan <laughs> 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 <O> Utun'a <laughs> buradan gelir bir selamun aleyküm. Bunlar, bug'cı bunlar. Şeyi yapmaya çalışıyorum bu arada, osurgu selamlar, iyi gün falan. Normalde yapılan şeyler değil bunlar diye youtuberlar da buna teşvik etmeye çalışıyorum. Şey, hatırlıyorsun bizim LoL'de şey var, sinaps olay var ya, ha, o evet. hani mesela chat, hi diyor mesela anladın mı? Mesela osurgu unuttuğunda bir olay olduğu zaman chat'i de buna yönlendirmeye çalışıyorum ki, güzel bir reaksiyon oluyor çünkü. Yani Aynen o, abi. O osurgan otu. Mesela siz de bir şey gördünüz osurgan otuna gidecek bir şey buldunuz. Aslında sizin osurgan otu değil klip alıp adama yollamanız gerekiyor mesela. Eğer ben onu YouTube'a video olarak yollamasam bile canlı yayımdan alsın diye. Bunu aslında yapmak. Ki <laughs> olmuş istediğim inşallah diğerleri de yapar. Bakçı bunlar beyler. Ama bir, bana ait değil bu arada osurgan otu ben söyleyeyim. Tava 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 tava. Yolla yolla. Adam var adam. Tamam bayıldı o da. Vurma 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 boştay, boştay. vurma. Vurma onu. Abi, burada bence daha var. Tava alıyorum. Tava al, al, alıyorum. Tava al, al, tava al, al, tava. Ben kavurum. Adam ya. Halledersin. Haydi sana. Ben de. Aha. Ayaktakine dikkat edin abi. Ayaktakine at ayaktakine. Bir risk bir de hayvan. Yallah. <laughs> Yallah Yalla. siz bunu hak ediyorsunuz. Patates timi nasıl buluyorum? Ben patates timi yani şey yapmıyorum, bakmıyorum patates timi çünkü bizim olayımız farklı ama o da kendi olayında çok başarılı yani. Çocuk, Ben öyle adamları severim abi. Uğraşıyor adam, düş, duruyor, klipleri falan topluyor, güzel şeyler yapıyor. Patates timi bu işi LOL tarafından en iyi yapan kanallardan bir tanesi. Ki galiba bizi sevmiyormuş. Bilmiyorum öyle bir konular dönüyor. Bizim ekibe karşı bir gıcığı varmış. Bu benle kaynaklıysa kusura bakmasın. Daha önce karşılaştığım oldu falan hiç düşünmüyorum. İşi çok iyi. Yani bu işi bu şekilde osurga unutur biz burada nasıl veriyorsa patatesin de o tarafta öyle. Yani bu güzel bir olay. Görünmezlik bug'ı araçtan içinmiyor. O nasıl bir bug lan? Görünmez mi şu an arabanın içinde? Emir sen an ne biz yapıyorsun burada? Görünmüyor muyuz bu adamı dışarıdan? Dışireyiz abi. <gülüyor> <gülüyor> Öl <laughs> ya bu can. <laughs> oğlum ya da at işte atın. buzu. Nasıl? At işte Hiç buzu. Nasıl attım ben sana bir. Adam ezdi gidiyor, dümdüz gidiyor. At ya abi işte buzu. cana bak ya. Düşmen lazım da oğlum senin. <laughs> ne? Düşmen lazım da oğlum senin. Bizim adam Nasıl bir <laughs> oyuncak Abi böyle bir olay. Canı buluyor ya bunlar. Çocuk duvara tosladı. Şöyle bir bomba oraya. Ya. <laughs> oh, er bugün psikodelik manyak psikopat. Psikodelik manyak psikopat bir çeliş daha sizlerin karşısına demek de isterim ama artık yoruldum kanka. Saçlarım beyazladı. Yemin ederim sana saçlarım beyazladı. Bu nasıl beyazlara ya. bak ya. İşte söylemene gerek yoksa Aliyan bir önceki videodan manyak psikopat psikodelik dediğin yerlere <laughs> <rahat>, ulaşmasın. <laughs> Doğun kafasını getir Onun sana ne? çok atlayıcam Doğun kafasını getir <laughs> Sen de sağ yap sağ yap <gülüyor> Tamam <gülüyor> Bana o top atan silahınla beni bir uçurur musun ya? Abi o çok iyi değil mi? Bak bir günde bunu ne yap biliyor musun? Çatı al yanına sen gerçekli yap çok hoş Kanka çektim silah. Gel Ahahahah Alam onu yapmış <laughs> ben görmemiştim bunu İzlemen gerekiyordu Selamun Aleyküm Oyyyyy Araba Allah'tan şu olmamış. <laughs> görüşürüz abi bana da abi. Royal Pass yan tarafta. <laughs> <laughs> Hadi görüşürüz. Ro Royal Pass yan tarafta o ee şey kanalında o. E mezarcı. Evet, evet orada. <gülüyor> <gülüyor> abi Mezarcı abi mezarcı abi bana Royal Pass abi. Hadi abi. Sen oğlum. tarihi yani. tarih, tarih anla. Oğlum birazcık düşün lan yaratıcı ol. Hayalperest mi yaratıcılık mı bu? Al sana yaratıcılık. Biz hayal kurmayalım kardeşim. Geldim kardeşim Toki'ye ama yoksun. Neredesin? Ha? Ha bu çocuk. Vay be. Evet, benim abim. Sevindim bir anda. Şu, şu malı ben anlamadım ya. <gülüyor> <gülüyor> Bir de adam kaçmaya çalışıp bayılıyorum böyle şeylere. Sen kimsin? Ben <laughs> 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 bunlardan değilim. Ersin Yekil Bak bu bak. Ben yokum ha. <laughs> varsın abi. Bizde varsın kardeşim. Neredeyim? Buradasın. ha yerin altındayım şu an. Allah Allah. Abi çık gir yap ya istersen. Baga girmiştim. Ne? Hile! Hile kesin hile! Kerisini <laughs> kesmiş bayağı ağır küfür var orada. Beyler çok değişik bir şey oluyor şu an. Ama böyle vurabilsin çok sıkıntı <laughs> ama. Normal görünüyor da, yayında da acaba öyle mi görünüyor? Yar Yarındaki iyi. adamın o re reaksiyonunu reaksiyonu beğendim. Ersin iyi misin ya? <laughs> Konuşuk sıkıntılar yaşıyorsun galiba şu an. <gülüyor> <falan>. <gülüyor> Dur arabaya bineyim. Arabadan inince oldu. Ya, de, ya de. Var var. Konuşuyor konuşuyor. Aa! Lan büyü yapıyor büyü yapıyor. Kaç. <laughs> şaka lan şaka. Gül diye. Kaç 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 kaç. Bakma abi arkana bakma. Aa öldü yeri koy. Oh <laughs> <Ay. Yani, gülüyor> <o>, my goodness Burası <laughs> <man, gülüyor> <var, sıra gülüyor> işte. Burayı? Burayı? ye. Bulu bana özel attı mami. Uçan G class diye. Benim aracı uçuruyorlarmış. Öyle. Abi şuracağım. Oha. Çok geçe diyenler like attı evet. bir Oo, daha. çok yaşamam yaşam. isteyenler like attı bile arkadaşlar. Vur be. Şey kısmı diyor. Kanallar açılmıyor şu an. Eka bir şeydir için galiba ya. Güzel, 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 güzel. Yapıyor ya bu sporu Osurgonotu. <laughs> yapıyor, yapıyor bu sporu. Gayet iyi.